Hazreti Allah katından özel bir ilim, ledün ilmi verilmiş olan Hızır aleyhisselam ile buluşur. Ondan ilim öğrenmek ister. Hızır aleyhisselam sen benimle olmaya sabredemezsin. Çünkü iç yüzünü kavrayamadığın şeye nasıl sabredeceksin, der. Hazreti ise sabredeceğine dair söz verir. Birlikte çıkarlar ve bir gemiye binerler. Gemide bir süre gittikten sonra Hızır aleyhisselam geminin bir tahtasını delmeye başlar. Hazreti bu duruma hemen itiraz eder. Ne yapıyorsun? İçindekileri boğmak için mi gemiyi deldin? Gerçekten çok yanlış bir iş yaptın. Hızır aleyhisselam sakince cevap verir. Ben sana benimle birlikte olmaya asla sabredemezsin dememiş miydim? Hazreti unuttuğu için özür diler ve devam ederler. Yolculuklarının sonunda Hızır aleyhisselam yaptığı bu garip davranışın sebebini şöyle açıklar. O deldiğim gemi, denizde çalışan birkaç yoksul kimseye aitti. Onu kusurlu hale getirdim. Çünkü onların gidecekleri yerde, sağlam olan her gemiye zorla el koyan zalim bir hükümdar vardı. Gemiyi delerek kusurlu gösterdim ki, o zalim hükümdar gemiye el koymasın ve o yoksul insanlar rızıklarını kazanmaya devam edebilsinler.